Kanka İmparator kim? Malis. Tek atsana şuna. Çık geri kanka. Oğlum Felo tepesine bak. Gel geri gel. 80 kör. Bana bir link Ozan çifre. At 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 yapalım at. Tamam açılır açılır. Ozan en sağ Ozan en sağ birliğin üzerine hazır. Çık geri geri gel geri gel. Yola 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 hazır. Dön atla vur torlu. İleri sür sollu sol devam et. 10K almadım. Sola çık. Mono'ya dön. Mono'ya dön. Mono'ya doğru koş. Mono'ya doğru koş. Mono'ya vura vura gelsene. Mono'ya gel gel gel. İçini temizle. Çokçulara vura vura gel. Dön. Dön kanka. Arkanı dön. Bahçeye dön. Dön bahçeye dön. Dön. Bende kal hazır. Gel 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 gel. Atla ileri doğru Eko hazır. Dön sol Allah aşkına dön şuna vur dön. Alsana geri durma. İki durma ölürüz Malkoç. Durma durma. İç kanka vursana adam stop vuruyor hala bana. Çık geri çık çık çık. Ozan'la çıksana. Tekten aldım Malkoç. Malkoç al kürünü. İçine bile tıkla hemen feci presleri vur şuna. Gel şimdi daha bak giriş gir. Bahçe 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 gel. Bahçe doğru gel. Adamlar bizi bek. Ben bahçem yürü sen yürü yürü. Bizi bekliyor geri gel geri gel geri gel. Bizi bekliyor gel. 10 aldım. 10 aldım aldım. Çık. Tek tek tek. Rezdem rezdem rezdem. Malkoç 10K sıkıştır 10K alacağım. Aldım ben. Durma Malkoç durma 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 bir durma. Ozan'la çık lan Ozan'la çık Ozan'la çık. Çık Ozan'la çık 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 kalabalık çık durma. Durma Ozan'ın kafasına bak asist tam siktir et gelmiyorlar. Dön şimdi arkana dön ileri koş. İleri koş Eko hazır. Git vur yaklaş. Vur şimdi. Z'den vursana Z'den vur Z'den vur. Eko vurma. Z'den erit şunları. Normal target oyna ya. Kes. Mojito'yu da kes. Çok presleri var. Sağda birli birli. Tek at hemen şunu. Oğlum kafana. Eko hazır. Açıldığı gibi bekle. Vursana soluna. Malkoç kör al. 10 kalın ben bir tur. İleri koşsana Gürkan koş. Amına koyayım. Bir tık yavaş o zaman Blink'in. Kanka Felo tepesini toplayacak oraya atlayacağız. Sen bunlara koşsan normal koş. Gel. <laughs> Şunlara koş vur normal buraya. Kes sağdaki okçuyu da kes. Meleği kessene. Kilit mi de böyle. Bak en sol okçulara Blink o zaman çitin oraya hazır. Dara dara hazır. Atla buraya koy kanka ileri. Amına koyayım. Kim attı oğlum o sabı ya gene? Malkoç aldım bir kür. Ben de şu içimdeki asasları vursana ya. Kafamı kim vuruyor ona? Dön hemen senior. Lidl'ı da kes. Durma arkana bir anda dön arkana Eko hazır. Atla vur kanka soluna Eko. Ya düşmüyor ki elim. Z'den vursana. Jack vur. Cadıya vur. Tamam devam et şimdi temizle. Asista vursana adın. Ne yapıyorsunuz oğlum? Attım da ben yiyeceğim mi? Biri yiyecek. <laughs> At bana des hazır. Atla o at. Ananı sikeyim. Oynasa birliği kes. Birliği kes. Dön Carmilla. Carmilla dön parti başkanı.
<laughs> Malkoç açalım mı? Arkandan asasa dön biraz asaslar tekini al. Al Malkoç'u al al al. Açıldım. Vur içini kes. Arkama düş dön dön tepe tepe. Blink Ozan var mı? Hazır. Atla vur kanka. Tor düştü de. Çık geri ikiye durmasana kanka. Gel gel gel. 10K aldım bir tur gel gel. Tekini aldım ECZ'den aldım. Anasını kim her döndü de yetişmedi ya. Durma durma durma. Bende kalsana bir tur kanka. Bende kal bende kal. Hazır. Atla vursa oğlum Eko. Düştü mü Tor düştü. Gel ikiye durma. Bas bas tam bas çıkma bas. 10K aldım Malkoç'tan yürü. Bas yürü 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 yürü. Yürü tepe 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 çık 10 kal. Tepe Eko hazır. Dön vur sağına ya. 4. Amına koyayım Malkoç <laughs> alsana. Nasıl öldüm oğlum harbi 4-5 magi ya. Dön arkanı kes ya. Aksiyi de kes. Malkoç küp. Malkoç oyna oyna. <laughs> Gürkan tek gün aldım. Arkana dönsen okşar. Dön kanka arkana hazır. Atla şu arka çite doğru. Toru uzattım vursan Eko. Yetiştiğini kes. Kes şu presini miresini kes şunu kes. Finish'imi de kes. Bak küpçüler bak sağda sağ yok diye belli. Dilim de nasıl öldüm ben de anlamadım ya. Evet Gürkan de solda bir diğer küpçü. Amına koyayım. Şuna bir DB at. Oğlum hiç gel vur şu okşaya vur sinirinden vuruyor. Dön kanka dön dön. Dön dön geliyorum geliyorum evet forget'e des hazır. Atlama atlama bekle atlama geri gel kanka sağıma geliyor bak geri gel. Lan geri gel atlama dedim ya o yüzden gel onları gördüm de. Bekle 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 hazır. Al, atma Malkoç'u at at at. Hazır. Dön atla vur Eko. Çabuk çabuk dön sola dön sola dön sola dön. Dağılacaklar ki. Durma durma Malkoç. Keşke ben sıkıştırsaydım ya. Biliyorum biliyorum. Tekini aldım. Kanka anlık atlayacağız yoksa adam dağılıyor ki. 1920 aldım ona. 10K aldım. Durma durma. Bir iki var mı bir tane daha Ozan? 80 kürü bitmeden. Bitti zaten. Bir tur bekliyorum. Yürü kanka yürü yürü bizi vurmayacaklar. Yürü bir tur. Dönecekler. Çık geri çık çık çık. Oğlum adamların ellere bakar mısın? Şunlara bak ya. Aynen girme girme zaten çıkamayız. Kanka şunları Gürkan yılanla Gürkan yılanla Gürkan yılanla. Koş koş Gürkan koş. Gürkan hazır. Atla vur otursunlar. Yık orayı yık. Ne oldu oğlum? Küpüm oynatsana mal koş. Çar M küp M kit amına koyayım. Bahçeye girsene bizim bahçe bizim bahçe. Bizim bahçe mele. Oynat kanka oraya açılacağım birazdan.
Evet. Evet. Açıldım. Arkanda koymuş bana des çık. Ozan'a des hazır. At dur Ozan dur. Bana atla vur kafam Eko'ya. Tor düştü lan. Ama sablı parti değil mi? Çok iyi. Dön sadece 1 milimetre. Kilibit Malis'e vur. İçindeki var hemen. Atmadım bir şey patlar o zaten. Gel girişe bir daha gel gel. Topladı buraya. Tırmanıyorum. Atletini kanka ileri doğru. Eko hazır. Vursana ileri uzat bakayım. Geç birliği de kes sağda ya. Gel Kilibit mi parti başkanı? Döndüm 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 döndüm. Bekle bekle. Koş koş. Rezledim. Dönsene kanka Mono'yu kes dön. Adamlara bak. Evet. Mono'yu kes arkamız mele geliyor da. Asaslar gelecek. Açacağım asaslar bak birini tekleyecekler. Kanka kafanda asaslar gelecek birinin. Kimi tekletiyor ki? Ay, yıkamadım ki. Bak mele geliyor. İlk gelen bile tek açına bile vur. Kürdan sonra Eko hazır. Dön vursan. Gelsene gel. Bu Felo tepesine doğru. Felo tepesine doğru koşsana. Koş koş koş. Durma gel. Dön soldaki mele malisi. Tek adam şunu. Elini düşür mentale vur. Vur kafasına Eko. On kaldım. Koş nerede ki Ozan göremedim ya. Ozan evet at oynayacak. Ozan kafası torlu. Ozan kafası. Temizle. Teklisini aldım Ozan'ın. Erit erit. Diğer iki partiyi dedin sandım ya. Gelsene birlik. Bana det bana det açıldı. Arkandan normal koş. Birli birli üzere koş. Eko hazır. Mageler culluk mulluk. Kes şunları. Normal kessene şunları. Kes. Normal erit. Tamam. Dağıl etrafa. Sıkıntı yok. Forget patladı ki. Teklini aldım drop'un. Gel bana des hazır. Kanka atla ileri doğru. Eko hazır. Vursana ileri. Vur vur. Soluna vur. Hemen senior tek atma vur. Kes. En son soluma gel. Soluma gel. Bizim bahçe. Bizim bahçeye bak. Bizim bahçeye. Koş. Teklini aldım Forget'in. Bizim atlar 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 atlar. Koş erit oraya git git git. Attım alan niye attım mal koç? Döneceğiz. İleri Eko hazır. Torlu uzatsana ya. Yıkılırlar. Evet yaptır yaptır yaptır. Teklini al, aldım aldım aldım. Devam et. Al kürünü al Malkoç. Bak en sağ mageler mi? Mele bak mele var. Blink'i var mı o zaman melenin içine blink. Ya da evet hazır. Atla atla vur kanka. Sağlık amına koyayım bu bile sabot tuttu. 10 aldım kür almak o. Arkanda Rich'e dön parti başına sola dön Rich'e dön arkana dön. Savaşı bir tur dön. Onu bırak diğer pres hemen dön mental mental içinde 10 kaldım ben bir tur. İçinde kal incirleri skill bara koy. İncirle gel yanıma gel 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 skill bara koy hazır. Bas incirleri. Eko hazır. Dön vur sonuna. Kürden sonra vur. Hadi lan Malkon kaldım aldım aldım. Koş şimdi koş şimdi koş koş. Küp yedim. Ben de küpüm koş.
<laughs> Kaçsana durma durma durma. Malkoç götümüz patlı. Evet Ozan 2 1 açıldım. Kanka o ara çekiliyor zaten. 10 kaldım bir tur yürü. Aman çarayla ayısı. Koş ileri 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 koş. Eko ileri birinin üzerine Eko hazır. Vur. Yık orayı yık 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 yık. Devam bas basa geç. 10 kaldım ben bir tur. Evet. Kafan birlikte tek atı şunu kes ya. Oğlum ya hala giriyorlar vur. 10k yok Malkoç yok. Ben bir tur. Devam et. Kes. Birliği de kes. Dön. Tamam ilerle. Bir linki var mı o zaman? 80 kilo var mı Malkoy? 10. Tamam devam. O zaman koş bir link hazır. Atla vur atla bize kalsın. Atla bize kalacak. Teklini aldım ben Şerat'ın kürünü. Bak sol tepe koridor düştü. Dönsene dön mele düştü. Ozan'a attı kürünü aldım ben bir tur. <laughs> Çıkamadı hızını alamadı gel. İleri mage de gel bir linkte gireriz oraya. Tam çok arkada Ozan gerçi. Dönsene kanka burayı sal. Dönmezler bize bu çocuklar. Düzeltmişler artık yiyorsun. Okçular bizi ayıkmadı. At, arkada kalan at, at, at. Vur Eko vur sana vur. Dağınıklar mı lan? Yıkılsınlar. Sende var herhalde Görko. Bunun kafası bile tek at. Rich'te böyle Rich'e tek at. Kes bunun kafasına. Tamam tamam. <laughs> Şükrü izliyorlar. Teklini aldım bekle. Kalkanı dur dur. Dur dur dur. Sıkıntı yok dur. Gelmiyorlar ki. Hazır atla vur kanka yapacak bir şey yok. Gel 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 gel. <laughs> Kanka mageleri koşacağım bak Şükrü bekle. Evet evet. Arka mele. Şunu bile vur. Mental elini düşür. Bekle bekle Şükrü, Şükrü magelere yap diyecektim de. İçindeki meleğe eko hazır. Vur yıkılsınlar ya. Oyna zaten bile de kes. Kes şunu kes peki ölmüyor lan çocuk vur. Burada zaten shift'i de kessene. Kanka mageler bu arada bahçeye düştü yürüsene. Gel gel ileri. Bak sol sol aynen aynen. Gel ileri bir link Ozan hazır. Atla vursana sağla ya. Buna koyayım. Vur. Geri. Tek at Rich Manis'te. Bak drop drop kes önü kes kes önlerini kes. Drop atla geç öne kanka. Sol Eko hazır vur sol Eko'ya. Teklisini bir daha aldım. <laughs> Tek at arkanda okçu Malis'te. Şükür atan debele madam. Küpçü nerede? Rich Malis süper. Tek at Rich'e dön. Rich'e dön hemen. Rich'e dön. Orduluyum da oğlum bende şive yok lan. Bahçe diyorum. Ne diyeyim oğlum? Bahçe mi diyorum? Şu bar soldaki MSL Malis'te. Vursana gözünü. Tek at şunu kes. Rich'i de kes ya. Diğer yerine dönsene hemen debelim adam. Koş koş. Da bu.